Gelelim D. Buyurun. Bu da alfabenin dokuzuncu harfi ve D sesi veriyor. Da, di, du ve D. Buyurun. Gördüğünüz gibi D'den sonra hemen A sesi var. Dal, dil, dul ya da döl, ad, del, deli, dip ve ut ya da öt. Bunları ne yapıyoruz? Gördüğünüz gibi hemen çok rahat bir şekilde okuyabiliyoruz. Ama Arapça ve Farsça unsurlarla ilgili özel ilgi gerekiyor değerli arkadaşlar. Şimdi geldik yeni bir harfe. Bu da Z. Z sesi veriyor demiştik. Bu da peltek Z, Arapçaya özgü bir harf. Za, zi, zu ve Z. Gördüğünüz gibi. Hemen eza. Günlük hayatta da kullanıyoruz bunu. Bu nedir? Zerre. Kullanıyoruz bunu. Zerre kadar. Mesela acımıyorum gibi bir takım ifadeler. Zevkten dört köşe olmak. Zevk kelimesi. Bunlar Arapçaya mahsus. Zihin. Zihin açıklığı için şunları şunları yapmalısınız tarzında. Bir de nedir? Zakir kelimesi. Bunlar gördüğünüz gibi Arapçaya özgü. Bu Arapça, bu harfin başta, ortada ve sonda yazılışları da bu şekilde kendisinden sonraki harflerle ne yapmaz değerli arkadaşlar? Birleşmez. Şimdi değerli arkadaşlar, Ra sesi veren Ra harfi. Gördüğünüz gibi alfabenin on birinci harfi ve R sesi veriyor. Ra, Ri, Ru ve R. Buyurun. Nedir? Baş tarafta bir E sesi var. R. Buyurun. A sesi var ve I sesi veren Y gelmiş. A, R. Bu da nedir arkadaşlar? İ, R. Bu da nedir? Rey. Gördüğünüz gibi ray ya da işte efendim bu tren rayı da diyebilirsiniz. Bu da nedir? Artistin yapmış olduğu rol. Bu da nedir arkadaşlar? Tür. Bu da nedir arkadaşlar? Gördüğünüz gibi kalın bir harf olan tur ya da tor. Bunları ne yapıyoruz? Gerçi t'yı daha görmedik ama ne yapacağız? Bunları şimdiden ifade edebiliriz değerli arkadaşlar.